Evet, gençler ve genç kalanlar. Kuala Lumpur'dan bir saate yakın bir mesafeye de Putrajaya'ya geldim. Putrajaya. Putrajaya. Putrajaya bir ne bileyim farklı bir ilçe gibi Kuala Lumpur'da. Ama devlet binalarının buraya geldiği, yerleştiği ya da buraya taşındıkları söyleniyor. Şu arka tarafta Maliye Bakanlığı var. Biraz önce geçerken gördük. Bu arada buraya KL Central'dan havaalanına giden hızlı trenle geldim. Geldik. Nermin'le birlikte. 14 ringite gidiş dönüş 28 ringit bilet aldım. Burayı da görelim dedim. Burada işte bir cami var. Putra Camii. Göl kenarında. Putra Camii. İşte güzel bir köprüsü, fıskiyesi. Fıskiye deyince İyi Melih aklıma geliyor ama neyse. Ben çok dillendirmeyeyim bu İyi Melih'i. Ondan sonra burada bu bölgelerin bayrakları Malezya çatısı altında. Her eyaletin de kendi bayrağı var. Bu da herhalde yine bir devlet binası. Henüz bilemiyorum ama öyle işte. Gezelim görelim bakalım neler var başka. Hadi hoşça kalın. Evet, bu arkamda gördüğünüz bina Başbakanlık binasıymış. Yani Malezya Başbakanı bu binada çalışıyor ya da yaşıyor. Yani güzel. Kendi bilir.
Evet arkadaşlar, yine camiye girerken şort olduğu için üzerimde yine böyle bir çadır, çador. Yani İran'da öyle dendiği için çador aklımda kalmış. Burada ne diyorlar bilmiyorum vallahi. Sadece elime veriyorlar. Giy bunu diyorlar ki giyiyorum. Böyle bir yer. Putra Camii. Gezelim bakalım. Bu ülkelerde de herhalde hep tapınak gezeceğiz. Herkes ayakkabısıyla geziyor. Ben ayakkabımı bile çıkarttım. Evet. Önceki camiyle kıyaslanamaz bile. Yani National Camii vardı ya. İşte burası da cami. Ey Mimar Sinan, neredesin sen?
Just put your yes.
Mimar Sinan gelseydi yapsalardı buralarda bir şeyler. Değil mi? Uzun. Putra Camii'nde tavaf ettik. Hoşça kal sana Putra Camii.
Evet. Putra Meydanı bu. 13 tane eyaletten oluşan bir ülke zaten Malezya. Malezya bayrağının çevresinde Malezya'ya bağlı 13 eyaletin bayrağı var. Arkada da Malezya Başbakanı'nın konutu. Putra Meydanı'nda bu. Putra Camii burada ve arkasından şu caddede de diğer devlet dairelerinin olduğu cadde burası. Putra, Kuala Lumpur'un artık yeni resmi merkeziymiş. 2012'den itibaren. Putrajaya'nın her tarafında da böyle bir göl ve güzel yeşil alanlar var. Güzel bir şehircilik yapılmış. Putrajaya gezi tekneleri. Tüm bu sol bölgeyi devlet dairelerine, resmi dairelere ayırmışlar. 2012'den itibaren Kuala Lumpur'un resmi bölgesi burası olmuş. İdari bölgesi. Burası da bu binalarda çalışanların herhalde. Her yerde camiler, minareler. Karşı tarafta biraz önce gördüğümüz Putra Camii ve Başbakanlık binası. Evet gençler ve genç kalanlar. Bu akşam yine Ali Food Center'da, Corner'da pardon. Corner'da Tom Yum, tavuklu Tom Yum siparişi verdim. Gördüğünüz gibi soğan. Benim hiç hayat boyunca yiyemediğim, acılı olsun dedim ama bu kadar da tahmin etmiyordum. Şu biberler, acı biberler, bakar mısınız? Her yerde yeşil yeşil biberler var. Domates, tavuk, soğan ve çeşitli yaprakların olduğu bir şey ve de bir de pirinç pilavı sade sipariş verdim. Onu yiyeceğim.
Ve bir haftayı doldurmanın kutlamasını yapacağım. Evet dostlar, Kuala Lumpur'da son akşamımız. Yarın Melaka'ya geçiyorum. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum, onu artık yarın sabah birlikte göreceğiz. Size bu Kuala Lumpur Ali Food Corner'den hoşça kalın.